Bugünkü konumuz çok değişik tarz bir konu. Soru şu: profesyonel yönetimler mafya mı? Evet, mafya. Nasıl mafya? Resmi mafya. Peki bunların silahı falan var mı? Var. Silahı da kat mülkiyeti kanunu. Peki bu resmi mafyadan, silahı olan bu resmi mafyadan mermiyi kim yer? Kat maliki yer, bina sakini yer. Nasıl yer? Üzerine düşeni yapmadığı sürece, aidat ödemezse, huzursuzluk çıkartırsa, her türlü konuda uyanıklığa kaçarsa, oradaki görevini ihmal ederse, kurallara uymazsa bu resmi mafyadan, bu resmi kurşunları, kat mülkiyeti kanunundaki maddelerdeki kurşunları bu site sakinleri veya kat malikleri bir şekilde yer. O yüzden bugünkü videomuzu her yerde paylaşın. Çok farklı konuları işleyeceğim. Zamanım oldukça yapıyorum bu tür videoları ama en güzeli, en komiği, en dramatiği bu video olacak. Sonuna kadar izleyin bunu ve paylaşın her yerde. Herkesin işine yarayacak bu. Binada ve sitede oturan herkes bu videoyu dinlesin diyorum. Bu video sonunda da ne demek istediğimi herkes daha net anlayacak. Haklar nasıl gasp ediliyor, emekler nasıl çalınıyor, şöyle bir ekonomik ortamda cebinizdeki paraya nasıl sahip çıkmanız lazım, bunlardan bahsedeceğim. Mafya nedir? Biraz evvel açıkladım. Ama bundan evvel de bazı arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Geçen de bunlardan birisi Manisa'dan aradı. Sadık isminde bir kardeşimiz. Açar açmaz Murat abi selam aleyküm. İşte teşekkür ederim, şöyle bir olayım vardı çözüldü demeye başladı ama ben daha olayı idrak edemeden daha sonra YouTube'dan işte bir videomuz vasıtasıyla bir haksız ödeme istenmiş, onu bertaraf etmiş gibi bir konu olduğunu anladım. Tabii bu gurur verici. Yani şu videoda da anlatacaklarım sizler için çok farklı olayları çözmeye yarayacak belki de. Bina görevlilerinden çok dönüş alıyorum. Ofisimize geliyorlar, oturuyorlar, bizi tanımaya çalışıyorlar. Aa diyorlar, hakikaten böyle haklarımız var mıymış bizim? Bununla ben hakikaten havalara uçuyorum. Yani bütün İstanbul'un tapusunu bana verseniz hiç umurumda değil. Aldığım dualar bana yetiyor. Dualar karşısında işte işimizden, gücümüzle, kendi halimizde bir hayat sürmeye çalışıyoruz. Para her şey değil. Çünkü hayat 3 gün. Dün, bugün, yarın. Yarın da meçhul. Kaldı size 2 gün. Bu 2 günü iyi değerlendirmek lazım. Biz de onu yapıyoruz.
Şimdi başlığımız çok sert bir başlık. Profesyonel yönetimler mafya mı? Niye bu başlığı attım? Herkes bize mafya diyor. Neden? Ben gününde ödeyen adamla gününde ödemeyen adamı ayrı tutuyorum. Diyorum ki gününde ödeyen adam başımın tacı. Ama kat mülkiyeti kanununa göre gününde ödemiyorsan %5 gecikme tazminatı ödeyeceksin. Hacı diyorum. Sen diyor faizci misin? Ben faizci değilim. Sen diyor işte tefeci misin? Ben tefeci de değilim. Ben sonuçta bina adına, site adına olan hesabınızı yöneten sizlerin seçtiği bir yöneticiyim. Ama niye bu soruyla geliyor bize? Yavuz hırsız bastıracak ya bizi, zeytinyağı gibi üste çıkacak ya. Bize faizci misin, tefeci misin derken, aa pardon efendim biz onu hemen silelim, düzeltelim dönüşü bekliyor. Çünkü alıştırmışlar bunları. Özellikle devamlı seçilmeye çalışan kat malikleri, özellikle kötü niyetli yönetim firmaları bir şey olduğunda o adamı elde tutmak için bir dakika ya sizin gecikmeler vardı biz onları silelim. Bu şerefsizliği yapmışlar. Bu şerefsizliktir, namussuzluktur, düzenbazlıktır. Aynı bu şekilde benim açtığım belki 3-4 tane dava var bazı yöneticilere. Zamanla yönetmişiz, etmişiz. Ama bir bakmışız sistemden faiz silinmiş oy uğruna. Bakın değerli kat malikleri, değerli bina sakinleri. Birileri sizi devamlı yönetmek istiyorsa, devamlı ondan başka seçenek yokmuş gibi davranıyorsa, kendini ölümsüz gibi bir ilan ediyorsa size karşı, bu adam ya oradan para çalıyordur ya oradan para yiyordur. Başka bir alternatifi yok bu işin. Ve öyle değişik tespitlerimiz oluyor ki zaman zaman. Bilirkişilik de yapıyoruz biz. Gelen davalara, dosyalara baktığımda acayip acayip ilişkiler yumağında buluyorum kendimi ve diyorum ki yuh yani biz bu işi bilmiyoruz ama bunlar tamamen bu işin anasını ağlatmışlar. Bizim sektörü tamamen karaktersiz, şahsiyetsiz ve hırsızların yönettiği gibi izlenime sokmuşlar diyorum. O yüzden bu insanlara savaş veriyorum ben ve sizin de haklarınızı korumaya çalışıyorum bir taraftan. O yüzden sesimi duyun. Bu her söylenen kelimenin, cümlenin altında yatan bazı gerçekler olduğunu bilin diye bu konuları burada açıyorum size. Bakın en büyük yanlışınız, en büyük eksiğiniz şu sayın kat malikleri. Genel kurullara katılmıyorsunuz. Genel kurullarda hesap sormuyorsunuz. Ahmet Bey'e bakıyorsunuz, yanınızdaki Ahmet Bey'e. Geçmiş yönetimin ibrası için el kaldırıyorsa Mehmet Bey de diğer yanınızda el siz de kaldırıyorsunuz. Ya mübarek rakamları okudun mu? O rakamların sana toplantıdan evvel gelmesi lazım. Toplantıya çıkıp da işte şu kadar lira buraya, bu kadar lira buraya deniliyorsa onda bir sıkıntı var demektir. Biz bütün toplantıda girmeden bir ay evvel veya 15 gün evvel banka dökümlerini, Denetim raporlarını yolluyoruz insanlara. Ha bunu kağıt olarak yolluyoruz. Posta masrafı artıyor veya işte yazılım programları üzerinden yolluyoruz veya bilgi olarak, mail olarak atıyoruz. Bunlar atılmadıysa birilerini ibra etmeyin. Orada hırsızlığa ortak olmayın. Şeytana ortak olmayın. Hep bunu söylüyorum ben. Ha. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi taraftarlarınız oluşuyor zaman içinde. İşte hizmet verdiğiniz yerlerden veya sosyal medyadan veya işte YouTube kanalından. Bu taraftarlar size zaman zaman soruyla geliyor, tamam mı? Siz de bildiğiniz şekilde, yani kanunlar eşliğinde bu soruları cevaplıyorsunuz. Tabii yorum yaparken de onun anlattığına göre yorum yapıyorsunuz. Ama arada size ayrıntıyı vermediyse de o ayrıntıya göre de yorum yapamıyorsunuz. Ve yaptığınız yorum diğer taraf tarafından ters anlaşılabiliyor. Bunu ben çok sık yaşıyorum. Yani arkadaş çevrem çok. Her arayan da bir şey soruyor ama sordukları da karşı tarafın muhalifi de arkadaşım genelde. <laughs> O da bana dönüp soruyor. Ya diyorum arkadaş tamam böyle bir soru geldi ama bana. Bana bu şekilde soruldu. Allah'tan telefonum kayıt altında. Yani bütün mesajlar şunları hayatta silmem. Görüşmeler dahil. Ama diyorum bana böyle sormuştu. Abi diyor durum bu şekilde olmuştu. Ya ben ne yapayım diyorum yani soruya <laughs> göre cevap verme şeklim bu benim. Yani böyle değişik insanlar da var ama zevkli bir sektör. Ha, nasıl zevkli? Kanunları işletebilirseniz, insanları zapt edebilirseniz, güzin ablalık yapabilirseniz güzel bir sektör. Ama sinirlenirseniz de böyle defteri alıp alıp şöyle <laughs> benim yaptığım şak ben size çalışmıyorum deme hakkınız da her zaman mevcut bu sektörde. Tabii ki rızka inanıyorsanız ama inanmıyorsanız aa tabii efendim ben sizin haklısınız, ben sizin işinizi yapmak istiyorum diye devam eden arkadaşlarımız da var sektörde. Türkiye'deki en büyük sıkıntı barınak ihtiyacı. İnsanlar önce ev almaya çalışıyor. Ev alana kadar hayattan kendilerini kopartıyorlar. 35, 40, 45, 50 yaşına kadar çalışıyor. Ta o evi alana kadar. Evi alıyor, evin nasıl yönetileceğini, evin kullanma kılavuzu kısmına yazan bilgileri bilmiyor. Bunlar site yönetim planları, arsa paylarınız gibi çok değerli bilgiler. Öyle binalarımızda arsa payı farklı maliyetlerle karşımıza çıkıyor ki bakıyorsunuz o bina yıkıldığında bir dairesi olan vatandaşa çeyrek daire bile düşmüyor. Böyle konular var. O yüzden bu konularda uyanık olun. Ve bir yönetiminiz varsa, düzgün yapılan işler varsa, her şey şeffafsa o yöneticiye sahip çıkın içinizden bir insan. <laughs> Geçen gün bir tane malik diyor ki siz diyor burayı sirk mi zannediyorsunuz? Yok dedim, sirk zannetmiyoruz burayı. Siz dedim kendinizi maymun mu zannediyorsunuz? Hayır dedi, o ne demek? E biz dedim maymun terbiyecisiyiz. Herhalde o yüzden sordunuz ama sirk değil dedim, bireysel hizmet veriyoruz biz.
Dondu kaldı bu. Ne söyleyeceğini şaşırdı. Doğru ama yani biz maymunluk yapan, hak hukuk tanımayan kişileri maymun terbiyeci de yapıyoruz bir taraftan. Yani adımız profesyonel yönetici ama o maymun kılıklı insanlara da bak hak, hukuk budur kardeşim. Başkasının hakkını yeme. Bak yersen bu tokatı yersin. Bir sağdan bir soldan. Ama baktığınız içinizde bir çekişme var. Çözemiyorsunuz. Dışarıdan yönetim hizmeti alın. Bunda bir sıkıntı yok. Ama alırken de lütfen elmayla elmayı, armutla armutu kıyaslayın. Neden? Her sektörün iyisi var, kötüsü var. Bizim sektörde de kötüler %90 oranında maalesef. Bunu üzülerek söylüyorum. Sektöre emeği olan, sektör geçmiş en eski firmalardan birinin kurucusu olarak söylüyorum. 23 yılımızı verdik ama son 5-6 yıla baktığınızda girin İstanbul Ticaret Odası kayıtlarına. Son açılan yönetim firmalarının maliyetlerinin 10 bin, 20 bin, 30 bin sınırında gezdiğini göreceksiniz. 50 binlik firma yok doğru dürüst. Bu ne demek? Ben soyguna yola çıkmışım. Ben soyarsam bana en fazla 20 binlik, 30 binlik hesap sorulsun diye sermayemi düşük tutuyorum. Buralara dikkat edin. Bir firma size eğer her şeyi yapıyorum, her dediğinize kayıtsız şartsız evet diyorsa bu firmaya da dikkat edin. Neden? Ben gittiğim yerde iş alırken diyorlar ki işte o senin görevin, bu senin. Pardon diyorum. Bunlar benim görevim değil. Benim görevim kat mülkiyeti kanunu madde 35. Yöneticinin yapması gereken her şey benim görevim. Ama senin süpürülmeyen bir kapın varsa, senin kapıya koymadığın bir güvenliğin varsa, senin binalara, bloklara almadığın bir temizlikçin varsa, bununla ilgili planlamada da aman aidatlar yükselmesin diyorsan bu sorumluluk benim sorunum değil. Ben resmi olarak ne yaparım? Defterini tutarım. Defter arı tasdikini yaparım. Kararlarını alırım. Genel kurula götürürüm. Talepleri alırım. İşletme projesini yaparım. Bunların tebliğini yaparım. Toplantı çağrı tebliğlerini yaparım. Ödemeyeni icraya veririm. Görevim burada biter. Ama işte bu kötü niyetli, %90 bahsettiğim kötü niyetli firmalar biz her işi yaparız diyerek benim asansör firmam var, ben temizlik firması kurdum, ben güvenlik firması kurdum, ben bilmem ne firması kurdum diye, havuz firması kurdum diye karşınıza çıkıyorlar. Her işi yaparız diye karşınıza çıkan bu insanlara da siz diyorsunuz, aa ne kadar büyük bir firmaymış bu. Bir sürü firması var. Biz buna işi verelim. Fiyat da çok uygun. 20 lira. Diğer firma 80 vermişti. Evet evet burada kârdayız diye kuzuyu kurda teslim ediyorsunuz. Bu kurt ondan sonra ne yapıyor? Size sormadan danışmadan patlayan bir ampul için 10 lira maliyetli bir ampul için bir bakıyorsunuz 200 lira fatura kesmiş. Dosyaya koymuş. Oraya da karışamıyorsunuz. Çünkü bütün yetkiyi verdiniz ona. Havuza malzeme alınacak 1 milyar, 1 milyon tutacak, 1000 lira tutacak. Eski parayla 1 milyon, şimdiki parayla 1000 lira tutan bir malzemeye 3000 lira fatura kesecek. İşte su tesisatında 50 liralık bir onarım var, 500 lira fatura kesecek ve bunları görmeyeceksiniz siz. Çünkü hesaplarda kaynayıp gidecek.
Diğer tarafta 80 liraya sizle çalışacak olan, 80 liraya çalışırken bütün yetkiyi, mal alımı ve hizmet alımına yetkiyi size verecek olan aslan gibi dürüst bir firmadan vazgeçip 20 liralık bu sahtekar firmayı öne çıkarmaya, buna vermeye çalışıyorsunuz. Niye? Cebinizden 60 lira az çıksın diye. Adam seni soyuyor ya. İşte Türk toplumu olarak maalesef okumuyoruz, yazmıyoruz ve matematiği bilmiyoruz kardeşim. Kimsenin zoruna gitmesin. Matematiği bilen içimizde %80, %20, %30, %80'i, %70'i matematiği bilmiyoruz. Sonuç ortada. Matematiği bilsek bu oturduğunuz binalardaki soygunu önlersiniz başta. Ben iddia ediyorum ki piyasaya çıkalım yetkililer eşliğinde. Hesapların ne kadar karışık olduğunu, ne kadar paraların çarçur edildiğini, ne kadar paraların kötü niyetle yendiğini ben size tek tek ispat edeyim. Kendi binanızdan başlayarak, etrafınızdaki binadan başlayarak bana adres gösterin. Ben bütün denetim raporuyla, muhasebe raporuyla neyin ne olduğunu önünüze... Çünkü yaşıyoruz bunları. Aldığımız sitelere bakıyoruz. O kadar abuk subuk hesaplar tutulmuş ki. O hesaplar tutulurken takip yapılmamış, kimin ne borcu var bildirilmemiş, o olmamış, bu olmamış. Ve o paradan, o siteden elden paralar alınmış. Bu paralar güzel zimmete geçirilmiş, arada kaynamış. Aa unuttum, zaten benzin yakıyordum, o bana geçse ne olur denilmiş. Biz girmişiz devreye. Bu tür şerefsiz namussuzlukların önünü kapatmışız. Biz derken yani kendi firmamdan bahsetmiyorum. Profesyonel, düzgün çalışan, %10'luk dürüst firmalardan bahsediyorum. Her şeyin önünü kapatmışız. Her şeyi otomatiğe bağlamışız. Her şeyi banka kaydına bağlamışız. Her şeyi muhasebe kaydına bağlamışız. Ne olacak? Tabii ki bu insanların zoruna gidecek. İşte bu zoruna gittiği noktada bize mafya diyecekler. Biz mafya mıyız? Evet mafyayız. Hem de resmi mafyayız. Kurşunumuzda kat mülkiyeti kanunu. Adamın kafasına kafasına böyle sıkıyoruz. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Talep geldi. Asansöre koku istiyoruz. Sebep? Bir koku var. Bu koku falan firma yüzünden giren çıkan çok oraya. Asansörün içi insan kokuyor. Biz de bu kokuyu çekmek istemiyoruz. Peki kasaya baktık. Kasada söylemesi ayıp 400-500 lira para var. Koku ne kadar? 180-200 lira. Alın dedim kokuyu. Ortalık koksun. Koku 2 gün sonra yok. Kayıp. Ana nerede? Çalındı. Kim çaldı? O kokuyu talep eden dairenin en yakın akrabası çıkıyor kayıtlardan. Bu nasıl bir iş diyoruz? Koku aşağı düşmüşmüş ki koku düşecek gibi bir şey değil. Böyle silindir alttan sıkarak, çevirerek takıyorsunuz. Bilirsiniz o markayı. Vermek istemiyorum marka ismi. Yani çıkartması da zahmetli, takması da gayet zahmetli. O asansöre düşmüş, asansörden alınmış. O akraba kendi evine götürmüş kokuyu. Kaybolmasın diye değer vermiş o kokuya. Lan düştü, ya asansörün kenarına koy. Düşmeyecek bir şey de. Ya apartman girişine koy ya da buradaki binaya teslim et. O da yöneticiye teslim etsin. Senin kendi evine alıp da niye götürüyorsun o kokuyu? Bunu da yaşıyoruz. Acayip fantaziler var yani bu işte. Merak Bize haberler geliyor. Kimden geliyor? İyi geçindiğimiz, iyilik ettiğimiz, işte bina çalışanından veya kat malikinden veya kiracıdan. İşte sizin hakkınızda bir grup var. Böyle böyle yazıyorlar. Bilginiz olsun. Biz de ya diyoruz olabilir, normaldir. Sonra onların da zoruna gidiyor bize yapılan. Görüntülü ekran kaydı atıyorlar. Diyorlar bakın falan kişi. Ana bir bakıyoruz o falan kişi dediği kişi bizi yere göğe sığdıramayan, yan yana geldiğimizde size çok teşekkür ederiz diyen şerefsizin önde gideni. <laughs> Ulan diyorum bu kadar olmaz. Yani bu sektör bu kadar yalan düzen üzerine kurulmaz. Ya ben sana malik olarak hizmet vermişim. Sen benim yüzüme gülüp teşekkür ediyorsun. Arkada grup kurmuşsun. Niye biliyor musun? Kasada para birikmiş. O parayı alma derdinde vatandaş. O parayı çarçur etme derdinde. Çünkü bize gelen her firma, her bina hakikaten zenginleşiyor. Biz fakiri zengin yapan bir modelimiz var. Niye? Kat mülkiyeti kanunu uyguluyoruz çünkü. Para birikti mi böyle canım ciğerim diyenler bir bakıyorsunuz arkada kuyu kazmaya. Ama onların da formülü var. Yani bu formülü merak <laughs> edenlere ben bedelsiz dağıtıyorum. Arayabilirsiniz. Bu formülü benden isteyebilirsiniz. Ondan sonra karşı taraf size üçkağıtçılık yapanı inim inim inletebilirsiniz. Bu formüller gizli bende. Bunları hep kitaba dökeceğim ama ileriki dönemlerde. Geçen gün bir tane müşterimiz diyelim binalardan birinde. Başka bir komşusundan şikayetçi. Ama öyle çok ağır dille şikayet ediyor bize. Biz dedik yani bunlara gerek yok. Sözlü şikayet almıyoruz biz. Yazılı olarak bize yollayın. Mail olur, WhatsApp olur. Tamam dedi, hemen size atacağım. Atmadı. Sonra ikimizin olduğu bir ortamda o da tesadüfen karşıdan gelirken "Aa komşum sen nerelerdesin, <laughs> seni özlemişim" diye bu adama sarılmaz mı? Ya arkadaşlar böyle manyaklarla uğraşıyoruz yani. Tam bir komedi, tam bir maskeli balo. Bazen beni arıyorlar. İşte biz bilmem nereden geldik veya bilmem ne işi yapıyorduk. Bu işi merak saldık, yapalım mı? Yapın. <laughs> Yapın. Görün efendim.